Cumartesi günü Ankara'da bir deplasman maçımız var. Gençlerbirliği ile neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki Mart ayı zor bir süreçti. yedi tane maçımız var. Hepsi birbirinden değerli ve önemli. üç maçı geride kaldık. bir Nisan'a kadar dört tane daha maçımız kaldı. Bu lig öyle bir lig ki her maç zor. Yani e, baktığınızda alttaki takımlar yukarıdaki takımları çelmeleyebiliyor, puan alabiliyor, kazanabiliyor. Bunun bilincindeyiz. Rakibimize saygı duyuyoruz. Onların da durumu evet çok köklü bir camia. E, ilk yarı belki çok daha kötüydü ama ikinci yarı e, yaptıkları transferlerle e, güç anlamında da e, kendilerine e, değer kattılar. E, biz tabii bu, bu zamandan sonra e, her rakibin e, tabii gücüne saygı duyuyoruz ama biz de çok güçlü bir takımız. Liderliğe geldik. Tesadüfen gelmedik. Elimde istatistikler var zaten e, bu gelişin. Bunları size vereceğim. E, birazdan da söylerim. E, bu bizim için büyük bir artı. Son oynadığımız maçta e, tekrar buradan taraftarımıza teşekkür ediyorum. Yani bu kadar yağmurlu bir havada e, gelip bizi desteklediler. E, ve destekleriyle beraber de güzel bir galibiyet aldık. E, beş sıfır önemli bir galibiyet tabii ki ve lider olduk. İnşallah e, sezon sonunda bu liderliği hep birlikte eğlenerek kutlarız. E, adım adım gidiyoruz. Ayağımızı yere sağlam bak- basmak zorundayız. Çünkü deplasmana gideceğiz. Bir rakip var karşımızda. Biz de bunu en iyi şekilde değerlendirip üç puana dönmeyi planlıyoruz. Ee, inşallah istediğimizi gerçekleştiririz.
İnşallah. Karşılaşma öncesi eksiklerimiz nedir? Laura milli takıma davet edildi. Onun haricinde cezalarımız var ama.
E, tabii iki tane kırmızı kartımız var. E, Barış'ın bir sakatlığı var. E, maçtan sonra tabii milli maç arası normalde e, Süper Lig ve T F Ligi'nde e, bu normalde ara olarak geçiyordu ama e, lig fikstürünün sıkışması, doğal felaketten dolayı yaşanan e, bundan dolayı maçlar oynanıyor. E, tabii bizim sonuçta yapacağımız bir şeyimiz yok. Milli takıma gitmek zorundalar. E, biz de kendi oyuncularımızı en iyi şekilde, çünkü biz bir sistem takımıyız. Bunu da sahada yansıtıyoruz. Ki geçtiğimiz maçta birçok oyuncumuz hem kırmızı kart cezalarımız vardı. Diğer oyuncularımızı da değerlendirdik. Daha sonradan oyuna kattık. Onlar da performans anlamında e, sahaya güzel şeyler yansıttılar. E, bundan sonraki süreç yine dört maç var. Bugün ayın on altısı, e, yaklaşık on beş günde dört tane maçımız var. Yine bütün oyuncularımıza ihtiyacımız olacak. Çünkü zor bir süreç. Baktığınız bir maçta işte iki tane kırmızı kart, sakatlık olabilir, her şey olabilir. Ama biz sistemimizi en iyi şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Saha içerisinde e, oyun oyuncu üzerinden değil, oyun üzerinden kurguladığımız e, bir gücümüz var. E, her oyuncumuz da bunu en iyi şekilde biliyor, ezberledi ve uygulamaya çalışıyor. E, bundan sonraki süreçte de e, oyuncularımızı daha verimli kullanmak, onlardan en yüksek verimi almak, sakatlık riski olanları biraz daha geri planda tutup biraz daha dinlenmeleri sağlamak ve bu arada da her maçı kazanmak istiyoruz.
Hocam, Gençlerbirliği tehlikeli bir bölgede, zor bir maç olacak gibi geliyor bana.
Başka var mı arkadaşlar?
Bu konudaki görüşleriniz nedir?
Her maç zor. Yani sadece Gençlerbirliği değil. Gençlerbirliği geçtikten sonra diğer maçlar da zor. Evet, tehlikeli bir bölgede ama kadro anlamında baktığınızda ikinci yarı en az gol yiyen üç takım var. Biri Göztepe, biri biz, biri Gençlerbirliği. Yani bu da onların ne kadar ilk yarıyla aradaki farkın ne kadar net bir şekilde görüldüğünü gösteriyor. Şu an daha dengeli, daha iyi oyunculardan kurulu, daha iyi bir takımlar. Ama bizim için de e, bu ligin en güçlü takımlarından biriyiz. Bunu hem oyun anlamında hem sistem anlamında zaten gösteriyoruz. Amacımız e, deplasmandan galibiyetle dönmek.
Başka var mı arkadaşlar?
Ümit Gök hocam, Samsun Güncel Haber.
Buyurun.
Bir GETS sistemi var.
Buyurun.
İlk geldiğimizde konuşmuştuk hocam.
Evet. Evet.
Bu sistem de futbolcuya göre değil. Yani sisteme göre sistem dediniz.
Tabii ki. Aynen.
Bunu uyguladınız, görüyoruz sahada hocam bir de. Neden görüyoruz? İcabında hiç oynamayan bir futbolcuyu sahaya attığım zaman bana üç puan kazandıracak dereceye getireceğim takımı demiştiniz. Bunu da görüyoruz efendim.
Evet.
Bu da sahaya yansıyor. Bir de efendim bir Erzurum maçında yediğimiz bir gol var. elli metreden yetmiş metreden rakip iki stoperin atılan gol. Bu golleri de yemiyoruz son haftalarda. Bu da iyi efendim. Bunun üzerine bir görüşlerinizi rica edelim.
Şimdi Gets'ten zaten bahsetmiştim sezon başı. Ee, gelişim, takım mühendisliği, sistem. Gelişim, oyuncunun oyunun gelişmesi, kulübün gelişmesi, teknik direktörünün gelişmesi. Tabii ki bunu çok detaylı açabilirim. Ee, bu gelişim her yaşta olur. Futbolcu açısından baktığınızda on beş yaşındaki bir futbolcu da gelişebilir, otuz yaşındaki bir futbolcu da gelişebilir. Onları geliştirmek bizim görevimiz. Oyunun gelişmesi e, net bir şekilde görüyorsunuz. E, saha içerisindeki oyunun her bölümündeki hem hücumun hem savunmanın en iyi şekilde uygulanması. Tabii bunun temeli sadece sahada gördüğünüz değil. Burada teorik eğitim, e, burada uygulamalar, planlar, organizasyonlar ve oyuncuları ben bilebilirim bunu ama <laughs> önemli olan oyunculara aktarabilmem ve uygulatabilmem. E, şu an her şeyimiz güzel gidiyor. E, takım mühendisliği, evet, ben belki sezon başında burada değildim ama şu an elimizdeki takım, ilk gün daha söylemiştim. Şampiyonluk olacak bir kadro demiştim ben böyle. E, ihtiyacımız olan bölgelere de e, ara dönemde transfer yaptık. E, ve sistem, sistem e, seni e, bireysellikten çıkarır, takım oyununa yöneltir. Sadece sistemden bahsettim, saha içerisindeki dizilişten bahsetmiyorum. Antrenman da bir sistemdir, sağlık ekibinin davranışı bir sistemdir, Organ, organizasyonun şeması bir sistemdir. E, saha içerisindeki hücum ve savunma prensipleri ve çok geniş bir aile de bir sistemdir. Yani o e, buzdağının altındaki görünen değerlerimiz. Bunu her zaman söylüyorum. E, önemli olan burada Samsunspor'dur. Samsunspor'un e, günlük değil, bütün e, bundan sonraki yıllara da bu sistem sayesinde başarılı kılacak, sürdürülebilir başarılar elde etmesi gereken bir düzendir. Bu yılların verdiği, benim oluşturduğum felsefe çok değerli ve anlamlı.
E, belki bundan sonraki süreçte bunu Türkiye'de çok kullanacaklar. Çünkü böyle Gets aslında e, şey anlamına geliyor İngilizce, fethetmek, kavramak anlamına geliyor. Böyle bir e, felsefe oluşturdum kendimce. İnşallah sezon sonu başaracağız tabii şampiyonluğumuzu ama bu e, şampiyon olduğun iş bitti değil, süreç hep devam edecek. Yani hep başarılı olmak zorundasın. E, çok değerli bir kulüp Samsunspor. Yani futbol Türkiye'nin en önemli futbol şehirlerinden biri. Tarihinde bir sürü, bir sürü, bir sürü e, isim çıkarmış. Taraftarıyla, stadıyla, akademisiyle, fedakarlık yapan çok değerli başkanıyla, icra kuruluyla, siz medyanın desteğiyle hep beraber e, burayı en iyi şekilde hak ettiği yere getirmek tek hedefimiz.
Başka var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Burada bende istatistikler var.
Teşekkür ediyoruz.
İsterseniz bunu ben Gökhan'a veririm. Yani burada ofansif anlamda e, birçok istatistiklerde e, ligin hep üzerindeyiz. Yani e, bu tesadüf değil yani hepsi. Koşu mesafelerinde hep ligin üzerinde bir, tabii koşu mesafesi her şey değil tabii ama en azından gelişimin ne kadar ilk geldiğimiz günden bu ana kadar ne kadar farklılıklar gösterdiğini net bir şekilde burada görünüyor zaten. Tabii ki. Şunu vereyim ben sana.